Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pırpır kaya yapıyoruz. Öncelikle zürafamızın içine giriyoruz. Her zamanki gibi başlangıçta iki kere doluyoruz ve çekiyoruz. Buraya iki adet pırpır yapıyoruz. Sonrasında üç tane zürafa atlıyoruz. Üçüncü zürafamızın içine geri batıyoruz. Buradaki pırpırımızın içine giriyoruz. Buraya yine iki tane pırpır yapıyoruz. Sonrasında aşağıya iniyoruz. Buraya da bir adet pırpırımızı yapıyoruz. Yine üç tane zürafa yapıyoruz. Üçüncünün içine tekrar batıyoruz. Buradan yaptığımız pırpırlara batarak yukarıya doğru çıkıyoruz. Buraya yine iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Tekrar aşağıya iniyoruz. Buraya yine bir tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Ve pırpır kayamız bu şekilde oluyor. İsterseniz bunu beşli, üçlü, ikili şekilde yapabilirsiniz. Havlularımızın arasına, yazmalarımızın arasına yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.